Herkese selam, ben Duman. Bugün Roblox Studio'da çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama iki hafta önce Roblox hayatımda yaptığım ilk oyunu göstermiştim. O oyundaki virüsleri, oyundaki sorunları vesaire göstermiştim ve demiştim ki eğer o videoya güzel bir ilgi gelirse o aynı oyunu tekrardan yapmaya çalışacağım. Ve aradan neredeyse sanırsam üç yıl falan geçecek, öyle diyeyim. üç yılın ardından tekrardan oyunu yapmaya çalışacağım. Belki bu günler sürecek, belki haftalar, belki aylar bilmiyorum fakat cidden bayağı bir ilgi verdiniz. Ben de o yüzden bugün kolları sıvadım. Bakalım suyumu muyumu her şeyimi aldım. Bugün ilk bölüm olarak oyunun bir mantığını oturtturmaya çalışacağız. Ve oyunun ilk kısmını yapmaya çalışacağız. Ve siz devamını istedikçe de ben sürekli bu oyunu geliştirmeye çalışacağım. Uzun süredir böyle bir oyun yapma fikri vardı aklımda. Fakat başlayamıyordum. Korkuyordum çünkü ne bileyim işte ilgi gelmez vesaire. Emek verdiğim şeyler çöp olabilir diye açıkça konuşmak gerekirse korkuyorum. O yüzden lütfen en baştan da söylemiştim. Eğer bu seriye devam etmesini istiyorsanız lütfen yorum olur, beğeni olur, arkadaşınıza tavsiye olur. Herhangi bir şey yaparsanız gerçekten beni çok sevinirsiniz. Ve bildirimleri açarsanız da her yeni videoda bildirimini almış olursunuz. Haberiniz olsun. O zaman hızlıca sıfırdan başlayalım. Haberiniz olsun, bu arada bu seride sadece oyun yapmayacağım. Bir yandan da size oyun yapmayı öğreteceğim. Farklı farklı videonun aralarında sürekli size bilgiler vermeye çalışacağım. O zaman hızlıca sıfırdan başlayalım. Dediğim gibi tamamen sıfırdan başlayalım. O yüzden şu an base plate'imizi hep birlikte açalım abi. Şöyle tıkladığım zaman tamamen komple sıfırdan bir yer açmış olduk. Ve burada ilk değişikliklerimizi yapacağız. Ama ondan önce şöyle bir şey söylemem lazım. yirmi dokuz Nisan Cumartesi günü saat sekiz buçukta, yani videonun atıldığı gün akşam saat sekiz buçukta bir canlı yayın olacak ve bu canlı yayında bu oyunu birlikte geliştirmeye devam edeceğiz. Bu videoda nereye kadar gelebilirim hiçbir fikrim yok. Daha yapmadım çünkü ama gelebildiğimiz yere kadar geleceğiz. Ondan sonra da yayında da ufak tefek şeyleri birlikte düzeltmeye çalışacağız. Hem muhabbet edeceğiz hem de burada oyunda birazcık değişiklikler yapacağız. O yayını da kaçırmayın derim. Saat sekiz buçukta açmayı planlıyorum, haberiniz olsun. Şimdi o zaman hızlıca başlayalım. İlk önce ben bu yerin bir rengini değiştirmek istiyorum. Hemen buradan geliyorum ve şu an ee, hangisi daha güzel abi? Birazcık böyle çok yeşil de olmasını istiyorum ama bence bu bayağı tatlı bir yeşil. Gerçekten hoş duruyor. Zaten bunların üstüne sürekli yol kaplayacağımız için bunların çok fazla önemi olmayacak ama illaki başka yerde de gözükeceği için böyle bir kaplama yapayım dedim. Şimdi fena durmuyor. Şu an güzel bir başlangıç yaptık. Şu an açık konuşmak gerekirse nereden başlasam ben de bilmiyorum. Ve şöyle bir kuralımız var bu arada. Bunu söylemeyi unutmuşum. Bu oyunu yaparken hiçbir şekilde toolbox kullanmamaya çalışacağım. Ama şu şekilde toolbox olacak. Eğer toolbox'a gelip creator kısmına Roblox yazarsanız Roblox'un sizin kullanmanız için koyduğu şeyleri görebilirsiniz. Toolbox olarak sadece bunları kullanmama izin vereceğim. Yani Roblox'un kendisini yüklediği şeyler. Burada gerçekten çok fazla işinize yarayacak eşyalar var. Mesela araba bile var fakat çok daha güzel arabaları var Roblox'un. Bazı arabaları buradan alacağız. Bazı arabaları Roblox'un kendisinden alıp üstüne modifiye yapacağız ve öyle kullanacağız. Bazı şeyleri de en baştan kendimiz yapacağız. Ben şimdi Roblox'un kullandığı bir yol bulmaya çalışacağım. Bu yol var mı? Var. City Road Pack diye bir şey var. Bakalım eskiden kullandığım bir şeye benziyor olması lazım. Baya basit olması lazım da. Aa dur. O, o bu değil. Bu ne abi? Bu Roblox'un yaptığı bir şey mi gerçekten be? Ana! Harbiden Roblox'un yaptığı bir şeymiş. Ben eski oyunum yaparken böyle bir paket yoktu. Yani yeni gelmiş herhalde. Çünkü gerçekten o zamanlar böyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum ama gerçekten de bu arada fena değil be. Baya güzelmiş ha bu. Ana! <laughs> Güzel. Fena değil. Güzel. Tamam. <laughs> İşimizi baya bir kolaylaştıracak bu. Buraya göre bir sürü farklı farklı yollarımız var ve hatta yolların üstüne koyabileceğimiz fotoğraflar bile var abi. Böyle ne bileyim işte Logar kapağı şeklinde şeyler de varmış. Gerçekten çok güzel. Ben eski oyunumda bu tarz bir yol kullanıyordum. Gerçekten de gördüğünüz gibi aralarında çok büyük bir şekilde kalite farkı var. Yalan olmasın. Bu yolları kim yaptı bilmiyorum ama sanırsam Roblox'un random bir kullanıcısı yapmış ama güzel abi. Roblox'un direkt böyle bir şey yapması bayağı bir işimize gelecek bizim çünkü. Şimdi ben bunları bir şöyle kenara almak istiyorum. Şimdi şunları şöyle haritanın en köşesine koydum. İlk başta kaba taslak bir şekilde haritayı oluşturmaya çalışacağım. Hala kafamda eski harita nasıldı neydi onların hepsi aklımda duruyor. O yüzden yapabilirim. Fakat şöyle bir sorunumuz da var bizim. Bunların ne kadar büyük olduğunu maalesef anlayamıyorum. O yüzden bir oyuna başlayacağım. Bakalım ne kadar büyükmüş. Çünkü şöyle bir sorunumuz vardı eskiden. Maalesef yollar bayağı bir dar olduğu için dolaşmak çok zor oluyordu. O yüzden çok daha geniş yollar bulmaya çalışacağım ve fena değil gibi ya bu yollar gerçekten de, aynen. Hatta burada böyle dörtlü yollar da var. Belki bunları bile kullanabiliriz ama ilk başta sadece şu an kaba taslak bir yol haritasını çizmek istiyorum. Ve tamamdır. Şimdilik bu yollarla gerçekten bayağı bir yolun kısmını hallederiz. Şimdi yolumuz buradan başlayacak, tamam mı abi? Ve size o zaman Roblox Studio ile alakalı ilk tavsiyemi vereyim. Ne yaparsanız yapın ama model kısmında burada her zaman bir blokta kullanmaya çalışın. Bu ne işe yarıyor? Mesela ben şu an kullandığım için gördüğünüz gibi tam olarak oturuyor. Ama ben mesela bunu gidip sıfır yaparsam gördüğünüz gibi böyle çok kaygan bir şey olacak ve bunları birleştirmem aşırı zor olacak. Mesela gelin bunları birleştirmeye çalışalım ve gördüğünüz gibi çok küçük olsa da milimetrik hatalar oluyor. Ama eğer ben gidip buraya bir yaparsam abi direkt olarak tam cuk oturacak. Bu da çok daha güzel bir görüntü olacak. Hem de lagları biraz daha azaltabilecek. Çok fazla azaltır mı çok bir fikrim yok fakat emin olun öyle ince ince yapmaktansa böyle yapmanız her türlü sizin işinize yarayacak. O yüzden bunu alışkanlık edinin derim. Şimdi ilk dönemeç burada olacak dediğim gibi. Ve anladığım kadarıyla burada birazcık daha farklı bir mantıkta şey işliyor. Yani buraya ben bir tane kaldırım taşı koydum ama mesela bunlar uymuyormuş abi. Hmm, dur daha uyan var mı ya? Hemen bir getireyim abi. <laughs> Ve tamamdır, buldum abi. Bu sanırsam aynı tondaymış. İlk başta bunu kullanacağım. Dediğim gibi zaten şu an tamamen kaba taslak olarak bir şekil olsun diye yapıyorum. Yayında vesaire bu ince ayarları her şeyi yayında yapacağız zaten. O zaman ben hızlıca birazcık buraları yapayım. Birazcık uzun sürecek çünkü. Yani bayağı bir yol düşeceğiz, evet. <laughs>
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change.
Ve tamamdır, şu an ufak bir kısmını halletmiş olduk. Daha şehrin tam olarak planı aklımda değil. Eski şehri hatırlıyorum fakat eski şehre çok da fazla benzetmek istemiyorum. Eski oyundaki gibi yani. Ama böyle bir az ufak böyle bir şey yapabildim gerçekten çok basit bir şekilde. Şimdi ufak bir test yapmak istiyorum. Herhangi bir sorun var mı diye. O yüzden de gidip Roblox'un koyduğu kendi arabalarından alacağım. Yine aynı şekilde Roblox'un kendine araba yazıyorum ve bakalım ne çıkacak ve tamam, güzel bir şeyler çıktı. Hatta polis arabası çıktı, bakayım. Ve evet abi, bu Roblox'un kendisi eklemiş olduğu bir polis arabası. Bunları kullanmada hiçbir sorununuz olmaz, haberiniz olsun. Zaten Roblox'un eklediği bir şey ne telif olsun ne de kasma vesaire, içinde virüs hiçbir şey olmaz. Rahat olabilirsiniz, bunları kullanabilirsiniz, haberiniz olsun. Hemen şimdi buraya arabaya koyduğum zaman gerçekten burada güzel oturuyor. Yani aynen. Sürmek zor da olmaz çünkü yollar geniş olması lazım. Eski oyunda hatırlıyorum yollar biraz dar olduğu için abi sürmek çok zordu. O yüzden bunları dikkat ederek yapacağım ve evet. Bu arada dur. Bunlar çalışıyor mu be? Burada ışıklar falan var ama. Ne?
Harbiden çalışıyormuş ışıklar. Bak o mavi yeşile döndüğü zaman bu kırmızıya döndü abi. Vay arkadaş çok iyi, ben bunu bilmiyordum. Yani ben de sizinle birlikte ilk kez gördüm bu paketi. Daha yeni girmiştim. Ama vay arkadaş normalde ben şey bir yapmayı planlıyordum. Kendim bir yol paketi yapmayı planlıyordum. Fakat bu da gerçekten bayağı bir iş yapar. Olmadı zaten kendimize yine bir şeyler ekleyeceğiz ve şöyle bir fena değil. En önemli sorunlardan birisi abi kaldırımlar. Bakın kaldırımlara çıkmak çok mu zor? Ve hiçbir sorun yok gibi ya. Büyük ihtimal Roblox buraya başka bir şey eklemiş çünkü abi. Galiba öyle bir şey yapmış. Ya arabayla alakalı bir gariplik var ya da Roblox'un kendi yaptığı bir şey var. Dur bakalım abi. Sanırsam sebep arabayla alakalısıymış. Herhangi bir burada neyse bir şey bulamadım. Fakat işimize yarıyor abi. Gördüğünüz gibi bu arada üstündeki şeyleri çıkarttığımız zaman bu şekilde bembeyaz olabiliyor abi. <laughs> Ya ileride istersek buradaki şeyleri de değiştirebiliriz. Zaten onun da şeylerini göstereceğim. İlerleyen videolarda yapay zeka sayesinde yollar yapacağız abi. Evet, yanlış duymadınız. O yüzden dediğim gibi eğer videonun devamı istiyorsanız lütfen beğenmeyi vesaire unutmayın. Zaten çok zor bir şey değil. Sadece aşağı gelin, hop tıklayın bitiyor abi. <laughs> Şimdi ilk yerimizi denedik. Gördüğünüz gibi polis arabamız çok güzel bir şekilde ilerliyor ve yeni bir şey daha fark etmiş olduk. Oyunda ışıklar da işe yarayacak. Çok fazla kullanır mısınız bilmiyorum fakat oyuna güzel bir hava katacağı kesin. Eğer lag vesaire oluşturursa da en kötü bunları iptal ederiz. Yapacak bir şey yok zaten. Şimdi ufak bir spam yeri yapmak istiyorum. Geçici olacak bu. Ondan sonra illaki zaten değiştiririz bunları. O yüzden nereye yapabiliriz abi? Yani şöyle bir yere bence yapmak güzel olabilir gibi ya. Ben birazcık Roblox'un koyduğu paketlere bir bakmak istiyorum. Ne tarz şeyleri varmış. Kullanabileceğimiz bir şey varsa onları da kullanalım abi. Çünkü gerçekten Roblox bu tarz şeylerde iş yapabiliyor gerçekten. <laughs> Hakkını yedirmeyelim şimdi. Mesela bakın şu an yeni bir tane paket buldum ve bu da Roblox tarafından yapılıp gerçekten çok güzel şeylere sahip olan bir paket. Mesela bak abi gerçekten çok güzel duruyor. Fakat bunun bir kötü tarafı var. O da oyunu kastırma ihtimali birazcık yüksek. Çünkü çok daha fazla girintili çıkıntılı bunlar. Bir de şöyle uzun bir yol bulamadım gibi ya. Bakayım bunlar galiba köprü mü bunlar? Vay arkadaş bak köprü falan da yapabiliriz. Ya da yok be, bunlar evlerin üstüymüş abi, çatısıymış. <laughs> Birazcık yanlış görmüşüm. Şaka maka bunlardan birilerini kullanacağız büyük ihtimalle. Yani buradaki illa bir şeyleri kullanırız. Mesela bak burada direk var abi. Bu direği bir şekilde kullanırız. Veya ne bileyim bakın banka var. Bize banka modeli lazım ve bu banka modeli bizim işimize yarayabilir. Mesela bu bankanın önüne bir tane teleporter yaparız. Ve bunun önüne geldiği zaman bambaşka bir yere ışınlanırız. Fakat sanki bankanın içindeymiş gibi bir hissiyat veririz ve böylece banka modelimiz hazır olmuş olur ve gerçekten tatlış bir banka bu arada. İş yapar yani gerçekten. Mesela burada farklı farklı bak. Aa şeyler de reklam tavaları falan da var abi. Abi bir şey değil mi? Çok güzel şeyler yapabiliriz ya. Mesela bu arabalar büyük ihtimalle sadece görsel değil mi? Aynen abi bak bu arabalar mesela sadece şeymiş. Bunları o yüzden çok fazla kullanamayız. Fakat işte elektrik direkleri olsun, yine burada farklı farklı lambalar olsun, çok güzel şeyler var. Ben bayağı beğendim bu arada. Helal olsun. Bunlar eskiden var mıydı bilmiyorum ama şu an görmek güzel oldu abi. O zaman şimdilik ben biraz daha aramaya devam edeyim en iyisi. Şimdilik işime yarayan şeyi daha bulamadım. Bunlar daha ilerleyen kısımlarda bizim işimize yarayacak. Ve şu an bayağı güzel bir paket buldum. Yine Roblox tarafından yapılmış ve görüyor koca koca bir sürü binanın olduğu bir paket. Benim tek korkum bunları kullanırken çok fazla lag yapması. Yani mesela şu an random bir şekilde bunları getirdiğim zaman bile bakın çok uyumlu gözüküyorlar. Direkt binalar yan yana gezildi.
Yani olabilir, içinde de var fakat bunları bayağı bir gözden geçirmek lazım. Bilmiyorum. En büyük sorunlardan birisi zaten lag yapması. O yüzden bakacağız, halletmeye çalışacağız abi. Ben biraz daha aramaya devam o zaman. Bayağı bir aradım fakat istediğim şeyi şimdilik bulamadım. O yüzden şöyle yapacağım. Eski oyunda oyun bankada başladı. O yüzden bu oyunda şimdilik bankada başlatacağım. Belki ileride değişebilir, belki değişmeyebilir ama şimdilik banka modelini bulabildiğim için abi böyle bir şey yapmak istiyorum. Bu arada e, şu güneş çok kötü yerde ya. Bunu hemen bir değiştirmek istiyorum. Bunu yapmak için normalde pluginlere ihtiyacınız var. Bunu da Roblox'tan indirebiliyorsunuz. Bu videoda çok fazla pluginlerle uğraşmayacağım. Hemen şöyle hemen bir tane plugin kullanarak şu an güneşi yukarı taşıdım. Hatta şöyle birazcık daha yanda olabilir abi. Biraz daha güzel durabilir. Aynen bak şu an harbiden güzel durdu. Işık daha güzel geliyor bence. Bunların hepsini tamamen pluginlerle yapabiliyorsunuz. Roblox Studio'ya ekleyebileceğiz eklentiler bazıları virüslü olabiliyor. O yüzden dikkatli olun siz de indirirken. İlerleyen videolarda bu tarz şeylere çok daha fazla detay gireceğim. İlk video olduğu için şu an bir kaba taslak yapıyoruz sadece. Öyle düşün sadece. Şimdi hemen buradaki bankayı birazcık ortalamak istiyorum. Birazcık ben de çünkü simetri hastalığı mı denir ne denir bilmiyorum ama ondan birazcık var abi bende. Bir, bir çok azıcık <laughs> ucundan var abi bende ondan. <laughs> Ve fena olmadı ya. Direkt şu an oturdu zaten. Ama şimdi şu tarafları birazcık parke döşememiz lazım. Yani tam anlamı ne olur ama parke lazım, evet. <laughs> Maalesef direkt bu şekilde büyüttüğümüz zaman işe yaramıyor. Çünkü üzerindeki resim bozuluyor. O yüzden bunu bir şekilde abi şöyle büyütebilmemiz lazım. Onu nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok şu an. Bir tek sıkıntıdayız abi. Hmm, bunu nasıl çözebilirim? Şu an bunu düşünmem lazım açık konuşmak gerekirse. Maalesef birazcık uğraştım fakat şimdilik bunun için bir çözüm bulamadım. Dediğim gibi bunlar daha kalıcı olmadığı için yani şöyle bile kullanabiliriz. Onun üstüne ne bileyim random bir tane Roblox'un kendi şeyini koyduktan sonra istersen bu şekilde de kullanabilirim. Fakat şimdilik böyle kalsın. Dediğim gibi en son eğer hiçbir çözüm bulamazsak artık bunları kendim bir şekilde düzenlemeye çalışırım. Ve yorumlara bunu düzeltmenin bir yolu varsa da bunları yazabilirsiniz. Maalesef ben de çok fazla tabii ki de Roblox Studio bilmiyorum. Sizlerle birlikte ben de öğreniyorum. O yüzden şimdilik böyle kalsın. Benim şu an bu videodaki amacım oyunu en azından bir çalıştırmak. O yüzden şu andaki hedefim ilk önce abi spam yerini oluşturmak. Ondan sonra da oyunun kapağını oluşturmak ve oyunu şimdilik yayınlamak. O zaman siz hızlandırılmış bir şekilde izleyin. Ben de bunları düzeltmeye çalışayım. Hadi bakalım abi.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss that.
Ve şu an ilk testi sizinle birlikte yapacağım. Yaptıklarımı hızlıca bir özetlemek gerekirse aslında yaptığım mantık çok basit. İlk önce bloklarda buradaki bankanın boyutunu modelledim. Boyut olarak ne kadar büyük olduğunu modelleyip buraya getirdim. Ondan sonra işte içini boşalttım ve aşağıya koydum ki hem gözükmesin hem de çok fazla yer kaplamasın. Ondan sonra çok basit bir iç yer tasarladım. İşte buraya lambaları falan koydum. Ve bu arada bu lambaların hepsini de kendim yaptım. Yani gidip de Toolbox'tan almanız gerek yok. Yapmanız gereken çok basit. Sadece parçanın üstüne tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradaki artı tıkladığınız zaman buraya light yazdığınız zaman üç farklı ışık çıkacak. Size verebileceğim en büyük tavsiyelerden birisi bunları kurcalayın. Bakın işte ayarlarıyla oynayın, neler değişiyor falan görün. Ve en fazla işinize yarayan ışığı bu şekilde bulabilirsiniz. Ben yanlış hatırlamıyorsam Surface Light'ı kullanmıştım, haberiniz olsun. Direkt bunu yaptığınız zaman artık parçanız ışık yayar olacak. Bir de en basit şey için bile Toolbox kullanmamayı öğrenebilirsiniz böylece. Hem de böylece çok daha eğlenceli olmuş olur. Şimdi ilk denemi dediğim gibi sizle birlikte yapacağım. Ne olacağını bilmiyorum. Eski oyunum olan Trollobby'den şöyle bir yer getirdim. Buraya göre farklı farklı işte teleport olsun, tıkladığınız zaman kapısı açılan yerler olsun, burada yazı yazma yerler olsun falan filan.
Bu tarz eskiden kullandığım eşyalar var. Eğer isterseniz bunların nasıl yapıldığını da size gösterebilirim. Şimdilik bunlarla uğraşmayacağım. En iyisi hızlıca bir deneyelim bakalım, merak ettim gerçekten ben. Umarım çalışır. Umarım unuttuğum bir şey yoktur ve bakalım abi. Tamam. Şu an ilk olarak güzel bir şekilde doğru yerde doğduk. Tek sorunumuz abi sağa doğru bakmamız lazımdı. Onu nasıl düzeltebiliriz hemen bir bakalım. Şöyle bir parçaları döndürdüm, bakalım işe yarayacak mı ve yaradı. Çok basit bir şekilde bu sorunu çözmüş olduk. Direkt olarak kapıya doğru doğuyorsunuz. Direkt daha bunu ortalayacağım büyük ihtimalle çünkü çok fazla duvara yakın oluyorsunuz. Şimdi buraya geldiğim zaman bizi yukarı ışınlaması lazım. Ve ne oldu? Işınlamadı. Abi bizi ışınlaman lazım diye. Dur ne oldu? <laughs> Ben bunu bir çözmeye çalışayım bakalım. on dakikadır sorunla uğraşıyorum. Sorunun sebebini buldum fakat hala çözümünü bulamadım. O yüzden bu videoluk maalesef ışınlanmayı gösteremeyeceğim. Ama sebebi aslında çok basit. Bu teleporter sistemini benim için geldi başka, yani Aykut abi yapmıştı zamanda ve gör bir. İçinde hiçbir kod yok çünkü başka yerden kodlarını alıyor. Böyle çok daha temiz bir şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Ya benim aslında sadece buraya koordinatları yazmam yetecekti fakat gereken diğer kodları şimdilik bulamadım. Onları bir sonraki videoya kadar hallederim. Dediğim gibi bu video birazcık oyunun biraz da kaba kısmını halletme olacak. Artık yayınlarda olsun, diğer videolarda olsun bu oyunu çok daha güzel bir şekilde geliştireceğiz. Ama mantığı çok basit bir şekilde anlatmam gerekirse şimdi burada çok basit bir şekilde sanki bankanın içerisindeymiş gibi bir görüntü oluşturdum. Daha buralara çok fazla detay gelecek. Ne bileyim işte buralara camlar eklenecek, kapılar daha yukarıdakine benzer olacak vesaire vesaire. Ve siz buradan çıktığınız zaman bir anda buraya ışınlanacaksınız. Sanki bankadan çıkmış gibi olacaksınız. Mantık bu şekildeydi. Şimdi ben buraya birazcık araba koymak istiyorum. Hatta şöyle bir sürü polis arabası koyalım şimdilik. Oyuna takılmak isterseniz vesaire açıklama kısmında linki olacak. Şimdi sadece oyunu yayınlamak ve oyunun kapak fotoğrafını yapmak kaldı. Ben şimdilik spamları dışarı koydum. Dedim ya o mantığı çözdüğüm zaman burayı da halledeceğiz fakat okey abi şu an herhangi bir sorunumuz yok en azından şimdilik. <laughs> Hatta son kez bir deneyim, ne olur ne olmaz. Burada biliyorum çok fazla şey istiyorum fakat oyunla alakalı önerinizi isterseniz Discord sunucumuzda gelip yazabilirsiniz, isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi buradan bir araba alalım ve bakalım abi kullanalım. Zaten şu an herhangi bir sorun olacak bir şey yoktur herhalde diye düşünüyorum fakat arabalar birbirine giriyor. Tek sorunumuz o olabilir, evet. <laughs> Yok çıkarttık, sorun yok. Şöyle bir dışarı çıktığımız zaman mesela arabayı geri sokabileceğiz mi abi? Onu da düşünelim. Sokabiliyoruz. Birazcık zorladığımız zaman araba tekrardan yola giriyor. Doğma yerimiz okey. Zaten şu an oyuna dediğim gibi daha çok başlangıçtayız. O yüzden yavaş yavaş bu oyunu büyüteceğiz hep birlikte. Şimdi son adım olarak artık şu kapak fotoğrafını yapalım. Eski kapak fotoğrafının yeni halini yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Hemen şuradan yeni bir belge oluşturalım. Burada haberin olsun beş yüz on iki piksele beş yüz on iki piksellik bir şey yapacağım. Roblox yanlış hatırlamıyorsam bunları destekliyordu çünkü. Şimdi eski oyunun kapak fotoğrafı aynen bu şekilde gözüküyor. Araba sürme simülatörü yazıyor altında. Üstünde çok basit bir araba şekli var. Yine buna benzer bir kapak yapacağım şimdilik. İleride çok daha belki profesyoneline geçeriz ama şimdilik biraz daha eskilerini kullanmaya çalışacağım abi. Hadi bakalım yapabilecek miyiz bilmiyorum.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain.
Ve fotoğrafımız tamam. Sizce bu mu daha güzel yoksa bu mu? Tabii ki de şimdilik bunu troll olarak yaptım. İlerleyen zamanlarda çok daha profesyonel bir kapak yaparız. Şimdilik ama sadece bunu yapmak istedim abi. Hadi bakalım. Ve artık oyunu yayınlamanın zamanı geldi. Hemen şöyle Game Settings'e giriyorum. Save to Roblox diyorum. Buraya direkt aynı ismi yazacağım. Böyle emojisini de sonra koyduk. Açıklaması da vın vın olsun ya. Aynen.
<laughs> Tamam, güzel. Numacher Studios'ta yapacağım bunu. Ve sanırsam şimdilik burada yapabileceklerimiz tamam. Buradan kaydediyorum ve artık oyunumuzun ilk kısmı tamamlanmış. Şimdi ise yayınlama zamanı. Artık buradaki Game Settings kısmına tıkladığım zaman çok daha fazla yere erişebiliyoruz. Şimdi buraya hemen fotoğrafımızı koyalım. Tamamdır, mükemmel fotoğrafımız burada. Tamamdır, bunları da hallettikten sonra şimdi permission kısmına geldiğim zaman herkese açık yapabiliyoruz. Ve tamamdır abi, gereken her şeyi bence şu an yaptık. <laughs> Hadi bakalım. Oyunumuzun kaba halini artık yayınlamış olduk. Belki de bu sayede bir serüvene başlamış olduk. Belki de bilmiyorum. İki videoda bitecek bir şey de olabilir, bilmiyorum. <laughs> Şaka bir yana tekrardan hatırlatayım. Eğer bu serinin devam istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın ki ben de anlamış olayım sevip sevmediğiniz, yoksa hiçbir şekilde anlayamam. Şimdi o zaman ben bir oyuna join olayım. İnsanları hep birlikte bir oyunda görelim. Ondan sonra da yavaştan videomuzu bitirelim. Ve oyunumuz direkt olarak buraya geldi. Çok güzel bir şekilde hemen doğruladı Roblox sağ olsun. Burada üç tane tuş var. Eğer bunlara basarsanız zaten çok güzel olur. Şimdi ben burayı açıyorum ve geliyorum abi. Ve sonunda oyunumuz açıldı. Fotoğraf birazcık burada büyümüş olarak gözüküyor ama bunu düzeltiriz abi. Bunlar ufak şeyler. O zaman hadi bakalım girelim abi. İlk bakış nasıl olacak bilmiyorum. Çok basit bir şey oldu şimdi tabii ki de ama ilk bakış önemli. Ve çok hızlı bir şekilde arkadaşlarımız girmeye başlamış. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Hemen şuradan bir arabamızı alalım ve bakalım. Oyunda dediğim gibi şu an hiçbir şey yok. Yani şimdi gidip de yorumlara abi hiçbir şey yapmadım falan filan yazmayın. Çünkü bu oyunun kaba taslağını bir anlatmak içindi. Bir de ben bu videoda hem oyunun mantığını hem oyunun nasıl olacağını her şeyi aynı anda anlatsam, bir de oyunu yapmaya kalksam bu video en az bir saat sürerdi ve bu birazcık sıkıntı olabilirdi benim için. O yüzden bu videoda birazcık oyunun mantığını az çok nasıl yapacağımızı anlattım. Bundan sonraki videolarda ise oyunu artık çok daha hızlı şekilde yapmaya başlayacağız. Haberiniz olsun. O zaman yavaştan videomuzu bitirebiliriz. Açıklama kısmında oyunun linki var. İsterseniz oradan gidip siz de deneyebilirsiniz. Ve şuradaki üç tuşa basmayı unutmazsanız da gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videodan istiyorsanız beğenerek ve abone olarak bunu bana gösterirsiniz. Bildirim açarak da her videomdan anında haberdar olabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.